Evet, dut tohumu nasıl çimlendirilir? Burada iki haftalık dutları görüyorsunuz. Bir kovanın içinde, bir saksının içinde. Dutu önce böyle sıkıyoruz. İçinde sarı susam tanesine benzeyen şeyler dutun tohumu. Dut çok arsız bir tohum. Çok verimli tohum. Çimlenme oranı çok yüksek olan bir tohum. Hemen şimdi göstereyim. Sonra bunları çimlendikten sonra bir iki hafta sonra böyle başka saksılara kaşıkla alabilirsiniz. Biz böyle aldık, bir başka pet şişeye, büyük şişeye ayırdık. Tohumları bir iki milim, en fazla bir santimetre derinliğe gömeceğiz. Deneyebilirsiniz. Biraz eşelemeniz yeterli. Çok fazla derine gömmenize gerek yok. Dediğim gibi en fazla bir santimetre derinliğe gömmeniz yeterli. Bunu sık çimlenene kadar sık sık sulayacaksınız. Gün aşırı sulayın. Ondan sonra iki üç günde bir çimlendikten sonra bu vaziyete geldikten sonra iki günde bir, üç günde bir sulamanız yeterli. Dut çok mübarek bir bitkidir. İpek böceği yer, kurt, kuş yer, sincap yer, koyun yer, keçi yer, insan yer, pestili yapılır. Ondan sonra kerestesinden saz yapılır. Türklerin en eski dostlarından bir tanesidir. Özel bir deyişle. Siz de dut çimlendirin. Burada görüyorsunuz, böyle saksılarda biz çimlendirdik. Çok sayıda dutumuz var. Bunlar inşallah koca koca ağaç olurlar. Niyetimiz o. Bunları böyle çimlendirip esnafa, kahve, kahve, kahvehanelere, ondan sonra işte büyük kalabalık yerlerde insanlara dağıtıyoruz. Dikmek isteyenler, yeri olanlar, yeri olmayanlar alıyor, almıyor. Bazıları alıyor, bazıları almıyor. Sağ olsun Akhisar'da bunlardan alan çok. Yani ücretsiz dağıtıyoruz biz bunları. Siz de bu şekilde yapıp, fidan yapıp böyle bu boya falan geldiğinde, şu boya yani yirmi santim otuz santim geldiğinde siz de çimlendirip dağıtabilirsiniz.